Bu haftaki konuğumuz Suzuki Swift. Kendisini birazcık bekledik ve geldi ama bir farkla geldi. Suzuki Swift Hibrit. Tabii ki kendisine birazcık tatlı su hibriti diyebiliriz. Çünkü bildiğimiz diğer türlü hibrit bir motoru yok. Sadece birazcık motoru desteklemek için alternatör kayışından gelen on A H bataryaya sahip bir hibrit sistemi var. O da sürücü koltuğunun altında yer alıyor. Destekliyor mu? Evet, destekliyor. Zaten sürüşte bahsedeceğim. Yakıt tüketimi hakkındaki detaylarından bahsederken hibritin artılarından da tabii ki bahsedeceğim. Suzuki Swift B segmentinin sayabileceğimiz en küçük otomobillerinden birisi. İnsanlar otomobil bakarken böyle B segmenti otomobil bakıyorlar. Diyorlar ki aa bu çok küçük, aa bu çok küçük. Evet, tam da aslında B segmenti otomobillerin küçük olması gerekiyor. Çünkü metropollerde, İstanbul gibi büyük şehirlerde park yeri aradığınızda, işte sağdan soldan dönemediğinizde otomobilin küçük olması gerektiğini öğreniyorsunuz. Büyük otomobil arıyorsanız zaten C segmenti ve D segmentine çıkmanız gerekiyor. Ama küçük sınıfta bir otomobil arıyorsanız o otomobilin gerçekten küçük olması gerekiyor. Bu segmentte artık rakiplerine baktığımızda dört metreden aşağı hiçbir otomobil kalmadı. Ama kendisi üç bin sekiz yüz milimetre ile dört metrenin altında kalmayı başaran küçük bir B sınıfı. Suzuki benim için önemli markalardan bir tanesi kesinlikle. Çünkü geleneklerine sürekli sadık kalan bir marka. Jimny videomu da şuraya bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Geleneklerine bağlı kalan bir marka olarak benim hoşuma giden markalar arasında yerini alıyor. Neden? Çünkü yenilenen teknolojide o kadar çok fazla detay, işte atıyorum donanım özellikleri geliyor ki otomobillere. Otomobiller artık oldukça fazla ağırlaşıyor. Ama Suzuki Swift Hybrid hibrit olmasına rağmen dokuz yüz elli kilo ile kendini sınırlandırabiliyor. İşte bunu da zaten detaylarından içeride bahsedeceğim. Çünkü çok fazla gereksiz bir donanım yok. Daha saf, daha sade, daha gerekli şeylere sahip şekilde kendisini şekillendiriyor. Aracımızda yarı otonom diyebileceğimiz bir otonom sistemi var. Tabii ki dur kalk özelliği yok. otuzun altında devreye girmiyor. otuzun altında devreden çıkıyor. Onun radar sistemi burada. Genelde bu radar sistemlerini ortaya yerleştirirler otomobiller. Suzuki sağ tarafa yerleştirmiş. Bence çok güzel görünüyor. Böyle Tülin Şahin'in beni var ya burada, onun gibi görünüyor aynı böyle. Yani bence oldukça hoş görünüyor. Makyajla birlikte tabii ki panjurda çok ufak değişiklikler var ama çok fazla gözünüze yansımıyor. Full L E D teknolojili bir L E D gündüz farımız var. Farlar da aynı zamanda L E D olarak geliyor. B sınıfın olmazsa olmazlarından on altı inçlik jantımız var. Profile doğru gelelim ama profile gelmeden önce bahsetmem gereken bir şey var Swift'in tasarımında. Swift bence en dikkat çeken otomobillerden birisi. Bu genellikle Suzuki modellerinde zaten rastladığımız bir şey. Küt tasarım dili var. Aynı Jimny'de anlattığım gibi. Jimny de böyle retro, kare bir tasarım diline sahip. Swift de öyle. Birazcık hani Mini Cooper'a benziyor. Böyle kaput geliyor ve kabin birdenbire yükseliyor. Kabin sanki ayrı bir kutu gibi görünüyor. Böyle çocukken çizdiğimiz otomobil resimleri olurdu ya, böyle kare çizerdik. Onun üstüne böyle direkt camı çıkardık.
Aynı onun gibi bir görünüme sahip. O yüzden bence çok hoş. İçeride de bu kabinin böyle olması yaşam alanında tabii ki bir rahatlık sağlıyor, özellikle baş mesafesinde. Profile geldiğimizde aracımıza özel alınan çift renk bir donanım var. Ee, üstü siyah, altı güzel bir turuncuyla kaplanmış. Sanki cam tavan varmış gibi görünüyor ama cam tavanı tabii ki yok. B segmentinde çok fazla alışık olduğumuz kupe görünümü yaratmak için arka kapıların cama gizlenmiş kapı kolları da aynı şekilde Swift'te de yer alıyor. Profilden baktığınızda aslında siz de şu an görüntüde gördüğünüz üzere dingil mesafesi de B segmentinde en kısa dingil mesafelerinden birisi. Arkaya gelmişken hadi bir bagaja göz atalım ve sonra da içine geçelim. Bagaj kapağı sadece buradaki tuş sayesinde açılıyor. Oldukça hafif. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Elinizi dokunduğunuz an açılıyor. iki yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi var ki B segmentinde aslında normal bir bagaj hacmi. Fakat rakiplerinin bunun çok çok üstüne çıktığımızı düşünürsek, tam olarak videonun başında bahsettiğim gibi tabii ki bagaja yeterli diyemeyiz. Ama şehir içinde iki kişinin, üç kişinin eşyalarını rahatlıkla alıyor. Genelde dik bir alana sahip, kare bir alana sahip. Yükleme eşiği birazcık bir karışı aşabiliyor ama çok da yüksek bir yapıya sahip olmadığı için bence yüklerinizi indirip kaldırırken rahat edersiniz. Çok fazla zorlanmazsınız. En azından uzanacağınız bir yerde zaten yok. Kapak yine oldukça hafif ve elinizi sokabileceğiniz iki yer var. Yani solaklar içinde, sağlaklar içinde burada imkan tanınmış. Bazı otomobiller sadece tek tarafa koyuyor. Ha, burada sert bir pandizot var. Diğer videolarımda bahsettiğim gibi artık bütün mekanlar genel olduğu için burada yemeğinizi falan yiyebilirsiniz. Burada da böyle bir çukur oluşturulmuş. Gerçekten çok işe yarıyor. Hayat kurtarıyor. Bagajı kapatalım. Çok rahat şekilde kapanıyor. Çünkü bagaj kapağı çok hafif. Gelin azıcık içindeki detaylara bakalım. Sonra da zaten sürüşüne geçeyim Swift'in. Anahtarsız giriş sistemimiz var ama ben size anahtarı da göstereyim. Böyle bir anahtar yapılmış. Burası bence geliştirilebilir. Otomobilin rengiyle aynı anahtar üretirlerse bence güzel bir detay olur. Ama tabii ki çok da gerek yok. Anahtarsız giriş sistemimizde aracımıza girelim ve içindeki detaylardan bahsedelim hadi. Swift'in kabinine geldiğimizde en dikkat çeken detaylardan birisi direksiyon simidi. Bence oldukça güzel bir direksiyon simidi var. Swift'i teste aldığımda Instagram hesabımızdan, üç pedalın Instagram hesabından amblemi kapatarak bir fotoğraf paylaştım. Ne olduğunu tahmin edin diye. Çok fazla Audi tahmini geldi. Tabii ki Suzuki Swift olduğunu bilenler oldu. Suzuki Swift hibrit olduğunu da bilenler oldu. Teşekkür ediyoruz o sıkı takipçilerimize. Ama kokpiti ilk algı olarak insanların çoğuna kaliteli geldi. Bu bence çok güzel. Ben de ilk gördüğümde gerçekten kaliteli gelmişti. Bu yuvarlak kilometre göstergesi retro tarzda, aynı Jimny'de bahsettiğim gibi. Çoğu şeyin çok daha saf yerleştirilmesi, daha temiz, daha pürüzsüz yerleştirilmesi benim içerideki tasarım dilinde oldukça hoşuma giden bir şey oldu. Yani çok cafcaflı tarafa kaçılmamış, çok fazla oyuncak konmamış ama zaten burada başlı başına bir oyuncak var. Android bir sistem var. Burada yapabileceğiniz, aklınıza gelebilecek her şey var. Burada navigasyon var. Direkt olarak sizi Yandex navigasyona bağlıyor. Video oynatıcı var, fotoğraf gösterici var, Adobe Acrobat var, Chrome var, Galeri, Google, G P S testi var. Buradan G P S ile e, yani olduğunuz konumun koordinatlarını çıkarabiliyorsunuz. Hesap makinesi var, Play Store var.
E, takvim, tuş öğrenme, Türkçe klavye, Yandex navigasyon ve YouTube var. Aynı şekilde buradan tarayıcıya girip istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz, internet şeyini, telefonunuzda internet paylaşıp. Tabii ki e, trafikte buradan YouTube'dan bir video izlemenizi önermem ama evde duruyorsanız bizim videolarımızı izlemenizi öneririm. Gelelim diğer taraflara. Klima kumandaları buraya fiziksel olarak yerleştirilmiş. E, aynı Jimny'de hatırladığımız gibi, sürekli Jimny Jimny diyorum çünkü Jimny gerçekten çok hoşuma giden bir otomobildi. Bu yuvarlak hava menfezleri de aynı kilometre göstergeleri gibi devam ediyor ve tasarımı bütünleyen bir şey olmuş. Aynı klima tuşlarının olduğu gibi. Bir U S B, bir A U X, bir de yüz yirmi watt yazan bir çıkışımız var. Çakmaklık çıkışı. Ee, buradaki U S B'den telefonunuzu şarj etmek istiyorsanız bir iki gün telefonu arabada unutmanız gerekiyor. Üzgünüm çünkü çok fazla şarj edemiyor. İki tane bardaklığımız, bir tane güzel bir telefon, cüzdan gözü var. Burada el freninin altında anahtar, cüzdan koymalık bir yer var yine. Burada iki tane tuş yeri gibi bir şey var. Muhtemelen yurt dışında burada koltuk ısıtıcı donanımı geliyor sanırım. Arkada bir bardaklık var fakat bir kol dayamadan mahrum bırakılmış Suzuki Swift'in içerisi. Torpido gözü de bence yeterli ama çok fazla kaliteli hissettirdiğini söyleyemem. İçeride çok fazla kaliteli bir malzemeyle de karşılaşacağınızı tabii ki söylemek pek mümkün değil. Kapı üstleri de yine aynı şekilde sert plastikte kaplanmış. Güneşliklere baktığımızda güneşliklerde herhangi bir ışık bulunmuyor. Aynası var fakat kendi dokusu oldukça güzel, süngerimsi bir yapıya sahip. Burada da bir sarı ampulümüz var. Swift iki donanım paketiyle geliyor. Alt donanım paketinde derinlik ayarı yok direksiyonun ne yazık ki. Ama bu G L X donanımı olan üst donanım paketinde derinlik ayarı var. Direksiyonu kendinize birazcık yaklaştırabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere diğer videolarımı izliyorsanız benim bu oturuş pozisyonu sevdiğimi biliyorsunuzdur. Yani direksiyonu kendime yaklaştırmayı oldukça fazla seviyorum. Kilometre göstergesinde eski Takosanlardan alışık olduğumuz trip tuşları var. Bunlar benim oldukça hoşuma gidiyor. Buradan A B rotanızın kilometre mesafesini gösteriyor. Buradan da menüleri gezebiliyorsunuz T F T ekranının. Ama tabii ki direksiyon üstündeki info tuşuyla da bunlara ulaşabiliyorsunuz. Gelin bir arkasına bakalım. Sonra da artık Swift'in sürüşüne geçelim. Hadi. Şimdi arka tarafa geçtik. Bakın bagajda bir şeyden bahsettim. Bagajı küçük dedim. Dışarıda da bir şeyden bahsettim. Fakat küçük olmasına rağmen, benim boyum bir seksen beş olmasına rağmen ön koltuk bana ayarlı ve diz mesafem bence oldukça iyi. Çoğu B crossover'da benim dizlerim ön koltuğa bayağı sıkışıp şöyle oturmam gerekiyor. Yani bacaklarımın böyle kalıyor. Bakın burada öyle bir şey yapmama gerek yok. Gayet dik bir pozisyonda oturabiliyorum ve dizlerim çok ufak değiyor ve beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Aynı şekilde baş mesafesi de oldukça rahat. Çünkü otomobilin kübik yapısından dolayı içeride yaşam alanı oldukça ferah tutulmuş. Tabii buraya bir cam tavan çok güzel olurdu. Donanımlarda ne yazık ki yok. Yurt dışında var mı onu bilmiyorum. Arka taraftaki yolcular için sadece sağ koltuğun arkasında bir cep düşünülmüş. Aynı zamanda kapı içlerinde de sadece bir şişelik bir yer var. Üstünde de ufak tefek bir anahtarlık yer var. Bence yeterli mi? Kesinlikle yeterli. Sadece burada ön tarafta bir bardaklığınız yer alıyor. O kadar. Şaft tüneli de çok yüksek değil ama çok da alçak değil. En azından üçüncü yolcu için baktığımda evet böyle durursam üç kişi burada gerçekten yolculuk yapabiliriz. Ama şehir içi sınırlarında tabii ki. Şehir dışında çok fazla gidemeyiz. Hadi gelin artık sürüşüne geçelim.
Evet, Suzuki Swift'in testine ve içine geçmiş bulunuyorum. İçine geçer geçmez hemen ilk olarak görüş açılarından bahsedeyim. Ee, görüş açılarından bahsettikten sonra da birazcık kokpitin hareket halindeyken hissettirdiklerinden bahsedip sürüşüne ve diğer taraflarına geçelim hemen. Öncelikle dışarıda bahsettiğim tasarım dilinden kaynaklı olarak, bu kübik tasarım dilinden kaynaklı olarak ön görüşleriniz oldukça yeterli. Arka görüşleriniz de yine yeterli. Dikiz aynalar da bence oldukça yeterli. Kör nokta uyarı sistemleri ve aynalarda ısıtıcı özelliği var. Burada ufak bir simgeyle o gösterilmiş. Ee, sadece otomatik karartmalı bir dikiz aynası yok. İşte burada hafiflikten kazanmak derken Suzuki'nin bazı şeyleri eksik yapması ee, çok da elzem bir şey değil ama mesela insan bir otomatik şey arıyor burada. Yine de elinizde attığınızda kararıyor. Elinizde açtığınızda da normal haline dönüyor. Bir karartmalı ayna olsa olur muydu? Evet ama mesela aramadım. altı yedi gündür birlikteyim otomobille. Otomatik bir karartmalı ayna aramadım yani. Yani bazı yerlerde bazı şeyleri çok da fazla aramıyorsunuz. Kör nokta uyarı sistemi gayet yeterli çalışıyor. Belli hızınıza göre, yani düşük hızlardaysanız sesli uyarı veriyor. Görüş açılarının üstüne kokpit detaylarından bahsederken ilk tabii ki bahsetmezsek olmaz sürüş pozisyonu, oturuş pozisyonu. Bahsettiğim gibi diğer donanımda, G L Tekno donanımda derinlik ayarı yok ne yazık ki direksiyonun. Sadece yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Fakat G L X Premium donanım paketinde derinlik ayarı var. Derinlik ayarıyla birlikte direksiyonu birazcık kendinize yaklaştırabiliyorsunuz. Ben oldukça direksiyonu kendime yaklaştırmayı seviyorum. Boyum uzun, kendimi ortalama bir konuma alarak ellerimin de tam böyle bileklerimin direksiyona üstüne geldiği bir hizada otur-, oturmayı daha çok seviyorum. Ama tabii ki ben biraz daha alçak oturuş bir pozisyonda oturmayı seviyorum. Bunu da olabildiğince alçaltabiliyorsunuz. Yine de kendimi çok fazla aşağıda hissetmiyorum. Ee, birazcık doğru oturuş pozisyonunuzu, o rahat oturuş pozisyonunu bulurken çok ufak bir zorlanıyorsunuz. Onun dışında sağ tarafta herhangi bir yükseklik ayarı yok. Ee, sağ koltuktan bahsetmemişim çoğu videoda. Ben de fark ettim, o yüzden artık sağ koltuktan da bahsedebiliriz. Malzeme kalitesi zaten genel olarak söylediğim gibi ama kokpitin yeni direksiyon simidi, direksiyonun üzerindeki tuşlar vesaire gibi şeyler bana güzel hissettirdi, konforlu hissettirdi. Ekranda da bir Android sistem var. İçinde bir sürü özellik var. Onların olmasına rağmen aradığım şeyi oldukça rahat bulabildim. Aşağıya kısa yol tuşları yerleştirilmiş. Sadece ses açma kapama tuşu e, fiziksel olarak yerleştirilmemiş buton olarak. Burada dokunmatik artı eksi butonları var. E, bir tek bu benim hoşuma gitmedi. Onun dışında geri kalan şeyleri genelde rahat kullanıyorsunuz. Hızlı adapte oluyorsunuz. Tabii ki Suzuki marka olarak önemli olduğu kadar bence Swift de önemli modellerinden birisi. Her petrolhead'in, her otomobilcinin hayalinde olan bir ring durumu vardır. Ring'de de aslında çoğu kiralık araç, hani ilk başladığınız araçlardan birisi Swift'tir. Rent for Ring Yazılı böyle o sarı yazılı Swift'ler, Turbo Swift veya işte dört çeker Swift'ler insan görünce böyle bir elleri falan kamaşıyor. İlk gittiğinizde de tabii ki ilk başlama seviyeniz o olması gerekiyor. Daha yükseğe insanı hızlı bir şekilde yiyebilir orada. Tabii o yüzden hepimizin bir Swift hayali var. Gel gelelim bu Swift'e. Bu Swift aslında fiziken o özellikleri taşıyor. Evet, bu Swift'te de mesela çıkıp şasi olarak, rigidlik olarak ringde sağ sol viraj kovalayabilirsiniz. Ama ne yazık ki motor bunun için değil. Motor daha çok verimlilik ve şehir içindeki tüketim için ayarlanmış. Swift'in atmosferik motorları zaten az yakıyordu. Zaten verimli bir motora sahipti. Ama bunun üstüne tatlı su hibriti dediğimiz mild hibritte getirilerek, yani bu ne demek oluyor? O diğer Toyota C H R, Toyota RAV dörtteki gibi hibritler değil de daha çok motoru alternatör kayışından destekleyen daha kompakt bir sistem oluyor. Yani aracı alıp havadan iki yüz üç yüz kilo da eklemek bir yana kalsın. Aracın hem hafifliğini de sabit tutuyor. Böyle bir mild hibrit sistemi var. Swift'in dört silindirli bir nokta iki litrelik atmosferik motoru seksen üç beygir güç üretiyor. Beygir gücünü dört bin devrin tam oralarında vermeye başlıyor. Fakat tork gücünü ortalama bir iki bin üç yüz iki bin dört yüzden vermeye başlıyor. yüz yedi gibi bir çok da mütevazı bir tork gücü var. E, dokuz yüz elli kilo dedik bu arabaya. Bu araba hafif bir araba. O yüzden de aslında bu güç şehir içinde kendisini hareket ettirmeye, sollama yapmaya, otoban hızlarına oldukça yetiyor. Fakat tabii ki yüz kırk yüz elliden sonra da evde kimsenin olmadığını söylemekte fayda var. Motor fonksiyonuna sahip entegre bir marş alternatörü var aslında. I S G dedikleri, ya I S G falan diye de okuyabilirsiniz artık nasıl okumak isterseniz. I S G harflerine tanımladıkları bir, e, entegre marş alternatörü sistemleri var. O yüzden aslında işte çalıştırma esnasında çok da fazla bir ses gelmiyor. O işte hibrit otomobillerdeki konfor detayının neler olduğunu o zaman daha rahat anlıyorsunuz. İlk çalıştırdığınız esnada herhangi bir ses duymuyorsunuz. Çok fazla bir benzinli motor sesi gelmiyor. Çünkü bu sistemi elektrikli taraf, işte batarya tarafları hallediyor. İşte geleneksel alternatör dediğimiz yeri aslında bu entegre marş alternatörü alıyor bu sistemde. İşte genelde otomobili zorladığınız yerlerde veya zorlamanıza gerek yok normal cruise sürüşlerde de veya işte ilk baştan aracı çalıştırdığınızdan itibaren bu hibrit sistem yakıt tüketiminizi verimli hale getirmenizde katkı sağlıyor. Getiriyor mu? Kesinlikle getiriyor. Özellikle şehir içi sıkışık trafiğe girdikçe yakıt tüketiminiz daha da çok artıyor. Ben birazcık daha çok otoban sürüşleri yaptım. Otoban sürüşleri yaptığımda ortalama altı nokta sekiz litre civarı bir şeyler gösterirken şehir içine girdiğimde çok rahat bir şekilde işte dört nokta sekiz, beş nokta iki civarlarını gördüm. Hibrit sistemi anlattıktan sonra hemen söyledim yakıt tüketimini. Bu hibrit sistemin üstüne artık aracın birazcık performansına ve sürüşüne geçeyim. Bu arada kendisi tipik bir Japon olduğu için E S P'yi tek tuşla kapatabiliyorsunuz. Basılı tutmanız gerekiyor tabii ki. Basılı tuttuktan sonra E S P'yi kapatıyor. Tabii, e, donanımlarında standart olarak gelen ön çarpışma uyarı sistemini de kapatıyor E S P'yi kapattığınız için.
E, aynı zamanda bir de şerit takip asistanı var. Onu ben sürekli kapalı tutuyorum. Ama tabii yarı otonom özelliği de otomobilin paketi dahilinde geliyor. Tabii sadece dur kalk özelliği yok. Yani otuz kilometrenin altında kendini iptal ediyor ve otuz, otuz beş kilometrenin altında da devreye alamıyorsunuz. Daha çok işte kırk kilometrenin üstünde çalışıyor. Birazcık işte yoğun akıcı trafikte kullanabiliyorsunuz. Onun dışında çok sıkışık trafikte kullanamıyorsunuz ne yazık ki. E S P dedik, ring dedik, viraj dedik. Swift gerçekten hafifliğini hakkını veren bir otomobil. Çünkü oldukça çevik davranıyor virajlarda. Yani motorunun evet atmosferik olmasına, güçsüz olmasına bakmadan kendisini virajlara oldukça güzel bir şekilde atabiliyorsunuz. E S P'yi kapatırsanız tepkiler bambaşka oluyor. Birazcık sürüş size bırakılıyor. Bu bence güzel bir şey. E S P'yi kapattığınızda ona güveniyorsanız kendinize eğlenebiliyorsunuz. Arka tarafını birazcık oynatmaya oldukça meyilli. Rahatlıkla arka tarafıyla da oynayabiliyorsunuz Swift'in. Ama tabii ki E S P açıksa buna çok fazla müsaade etmiyor. Birazcık bırakıyor ama bırakması böyle bir saniyenin onda biri şeklinde falan gerçekleşiyor ve anında tutmaya devam ediyor. Süspansiyonlarına da aslında böyle sert bir süspansiyon diyemem. O yüzden bu süspansiyona genellikle birazcık orta sertin daha yumuşağı diyebilirim. Tabii ki virajlarda body'nin küçük olmasından kaynaklı, mesafenin de birazcık kısa olmasından kaynaklı çok fazla bir yatma hissetmiyorsunuz. Onun yerine daha çok bir viraj alma, yol tutma hissi daha çok hakim oluyor. Şimdi tabii altımızda bir Swift varken birkaç tane virajı alalım. Birazcık bağırıyor. Evet, e, gazladığınızda çok normal. Bağırması çok normal yani. Ön taraf tutunma isteklerine oldukça dirayetli davranıyor. Viraj içine girdiğinizde dışta kalan tekere binen yükü hissediyorsunuz. E, yani hafifliğinin aslında katkısından birisi de sürücüyle iletişimi çok fazla geç kalmıyor. İletişim çok fazla kopmuyor. Yani genellikle alt takımda olan şeyleri hissedebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. E, bu bence güzel bir şey. Yani kötü bir anlamda duymak değil bu. Hissediyorsunuz en azından. Çünkü direksiyonun iletişimi çok fazla kopuk değil. Önden çeker bir otomobile göre tabii ki. Şu an çok güzel oynatıyor kendiyle mesela. Bence virajlarda oldukça fazla eğlendirebilir sizi. Tabii ki testime normal şartlar altında devam etmek için E S P'mi tekrar açıyorum. Her zaman bunları tabii ki yapmıyoruz. Swift sportif bir otomobil olduğu için Swift'in geçmişinde, e, mevcut durumunda ve muhtemelen geleceğinde de sportif bir tarafı olduğu için e, bu tarz bir şey yaptım. Hemen aa nasıl öyle araba mı kullanılır falan demeyin. Sakin olun. E, yol boş, yolun boş olduğundan emin olarak Yaptığım bir hareketti. Gayet normal standartlar içerisinde bir viraj aldım. Yani mesela şu an bu, bu test rotasında bu kadar gazladım ettim. altı nokta yedi litrelik bir tüketim değeri gösteriyor. Tabii bu karma test tüketimim. Ee, birçok şey yaptık. Çekim yaptık, durduk, kalktık, hızlandık, yavaşladık. Araç sabit bir şekilde çalıştı, etti falan derken yani bence altı nokta yedi çok makul bir değer. Birazcık donanımlarından bahsedeyim. G L Techno ve G L X Premium donanımında iki farklı donanım seçeneğiyle alınabiliyor. Birisi başlangıç oluyor, birisi tabii ki üst donanım paketi oluyor. Bizim test aracımız şu anda G L X Premium, yani üst donanım paketi. Üst donanımlarında adaptif hız sabitleyici ikisinde de standart olarak geliyor. T F T ekranı standart olarak geliyor. Anahtarsız çalıştırma sistemi sadece üst donanım paketinde geliyor. Start stop sistemi yine iki donanım paketinde de geliyor. Otomatik klima sadece üst donanım paketinde geliyor. dokuz inçlik dokunmatik multimedya ekranı ise iki donanım paketinde de yine standart olarak geliyor. U S B girişi, Bluetooth, elektrikli camlar, uzaktan kumandalı merkezi kilit, otomatik farlar, otomatik yükseklik ayarı, geri görüş kamerası gibi detaylar da yine standart olarak iki pakette de yer alırken sadece elektrikli arka camlar standart olarak yer almıyor. Pedal shift'ler sadece üst donanım paketinde geliyor ki bu otomobilde en sevdiğim donanımlardan birisi oldu. Alt donanımda yok. Motoru söyledik, şanzımanı söylemedik. C V T bir şanzıman var. Hibrit sistemlerle genelde uyumlu çalışan bir şanzıman. Yani çok fazla bir sportif beklentiniz olmadığı sürece C V T'den yeterli verimi alabilirsiniz. Gelelim fiyat listesine. bir nokta iki litrelik G L Techno C V T şanzıman tek renk olanı iki yüz on altı bin T L'den satışa sunuluyor. iki bin yirmi modelleri için tabii ki bu fiyatlar. bir nokta iki litrelik G L X Premium C V T yani çift renk şu anda içinde bulunduğumuz araç ise iki yüz otuz bin dokuz yüz T L'lik bir satış etiketine sahip. Bu arabayı tek renk almak isterseniz, yani dışarıda bahsettiğim çift renk olmadan almak isterseniz de iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L olarak bir fiyat etiketiyle karşılaşıyorsunuz. Fiyatlara gene hiçbir yorum yapmıyorum. Fiyat hakkında yorum yapmadığımı artık az çok biliyorsunuzdur. Fiyatların yorum yapılacak hiçbir tarafı kalmadı. Genel olarak Swift'i toplayacak olursam segmentinde küçük kalmayı başarmış, pazarın isteklerinde gene bence oldukça yeterli kalabilmiş, pazar istedi diye çok fazla büyümemiş. Yani artık B otomobillerinin eski C formlarına kavuştuğunu düşünürsek, ben belki de şehir içinde gerçekten ufak bir otomobil kullanmak istiyorsam, yani Smart markasının aslında bütün pazarlamasını kapsayan bir şey bu, küçük olmak. Swift de bence onlardan bir tanesi. Söylediğim gibi fiyata bir yorum yapmıyorum ama Suzuki olarak, Swift olarak geleneklerine bağlı kalmış, B sınıfında küçük kalmayı başarmış bir otomobil olarak ben Swift'i başarılı buldum. Bu sınıfta da küçük bir otomobil arıyorsanız küçük otomobil işte burada. Bir Suzuki Swift. Burada karar vermek tamamen size düşüyor. Zaten tasarımlar da görecelidir. Bunu her zaman söylüyorum. Karar mekanizması her zaman sizsiniz. Biz otomobilde yaşadıklarımızı, deneyimlediklerimizi, hissettiklerimizi aktarıyoruz sadece. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.